Mahmut Şevket Paşa otuz bir Mart ayaklanmasını bastıran hareket ordusunun komutanı olarak isyanın bastırılmasından sonra ordu birliklerine bir nutuk çekiyor.
Tamam. Şöyle e, toparlayalım istersen. Hareket ordusu Yeşilköy'e gelmiş. Kamp kurmuş. Ertesi gün İstanbul'a yürüyüşe geçecek. Asayişi, işte meşrutiyeti, hürriyeti kurtaracak. E, o sabah Mahmut Şevket Paşa o hareket ordusuna hitaben bir konuşma yapıyor. Onları yüreklendirmeye, onları heyecanlandırmaya, işte e, dolayısıyla <laughs> hayır.
Biri cep telefonuyla gizlice kaydetmiş olmasın?
Şöyle isterseniz onu da şimdiden söyleyelim. Dinleyeceğimiz şeyini, dinleyeceğimiz nutuk hakikaten o dönemden bir kayıt. Benim arşivimden getirdim bu kaydı. Mahmut Şevket Paşa askerlere hitaben bu konuşmayı yapıyor. Fakat bu Hakan'ın esprisini yaptığı gibi o anda kaydedilen bir konuşma değil. Böyle bir konuşma var. Fakat bu bir stüdyo kaydı. Bir taş plak bu. Mahmut Şevket Paşa'nın askere hitabı adıyla ve bu stüdyo kaydı muhtemelen de bir mukallidin e, Mahmut Şevket Paşa'nın veya Mahmut Şevket Paşa'nın kendisinin işte bu kaydı yaptığını düşünüyoruz. Bu muhtemelen taş plak olarak o dönemde İttihat Terakki propagandayı çok iyi beceren bir partiydi. Onu belirtmemiz lazım. Buna benzer on on iki tane propaganda plağı çoğalttılar o dönemde. Örneğin bir tıbbiyelinin Sarayburnu'ndan denize atılması kim tarafından? Abdülhamit tarafından gibi e, eski rejimi ve Abdülhamit'i kötüleyen, İttihatçıları öven propaganda plakları ve bir kısmı bu plakların o dönemdeki propaganda tiyatrolarında kullanıldı. Tiyatronun belli bir aşamasında gramofonda taş plak Mahmut Şevket Paşa askere hitap ediyor. Şimdi izleyicilerimiz deşifresini de görecekler e, bu kaydın. Ben e, daha temiz olduğu için kaset kaydı getirdim. Onu da dinleyeceğiz.
Kardeşler, yüz binlerce şühedanın kanı pahasına kazanılan meşrutiyetimizi mahvedip, yerine yine istibdadı ikame etmek üzere İstanbul'da o köhne Bizans'ın Yıldız Burcu'nda ikamet eden baykuş, insan kanı emmekten, öksüz yetimlere gözyaşı döktürmekten mütelezziz olan Hamit, altı yüz senelik muhteşem, muzaffer bir milletin tarihini, ecdadının namusunu lekeleyen o insan kıyafetindeki canavar, İstanbul'da avcı taburlarını ihmal ettirmiş, para mukabilinde namuslarını satan o alçaklar da sair muti askerleri cebren ve tav'an isyanlarda iştirak ettirmişler.
Bu, bu buradaki hitabının ikinci Abdülhamit olduğunu hatırlatmamız lazım.
Orada ne kadar hamiyetli kardeşler, ne kadar genç mektepli zabitler varsa, cümlesi birer sureti feciyada şehit ediliyorlar. İşte bu şühedanın içinde Azar Tevfik zırhlısı kaptanı Ali Kabul Bey de var. İstanbul'un erbab-ı namusu pencerelerden bile bakmaya cesaret edemiyorlar. Makar hilafet kan ağlıyor. Payitaht bizden, ordudan imdat bekliyor. Vatan gidiyor, millet mahvoluyor. Ne duruyoruz? Bizde cesaret, bizde hamiyet yok mu? İşte ben tekmil servetimi ordunun masarifi iptidaiyesine, hayatımı, hayatımı da vatana feda ediyorum. Hürriyetin istihsali için benimle beraber İstanbul'a gidecek içinizde kaç kahraman var? Paşa, kumandan hepimiz gideceğiz. Cümlemiz sana birer olacağız. Kanımızın son damlasını vatanın meşrutiyeti istihsali için dökmekten, bu uğurdan güle güle can vermekten, içtinab eden içimizde bir kişi yoktur. Hepimiz hazır emrinize muntazırız. Öyleyse ordu marşını çalarak ey!
Evet, yani bu hakikaten ilginç de, yani otuz bir Mart'ın havasını da yansıtan, e, o hareket ordusuna nasıl şevk verildiğini e, gösteren ve bir nutuk yani bu, evet.
Aslında bu söyle bu nutuk aslında e, İstanbul'daki Abdülhamit'in de e, sonunun geldiğini çok açık bir şekilde
Evet. Çünkü
E ama
gösteriyor.
hitap ettiği kişi, Tabii. Kızdığı kişi ikinci Abdülhamit'in kendisi. Çünkü artık İttihatçılar doğrudan doğruya Abdülhamit'e hedef almaya başlıyorlar. Çünkü evet. Onların düşüncesine göre e, otuz bir Mart'ın müsebbibi, tertipleyeni, teşvikkarı ikinci Abdülhamit.